Dokuzlar çarpım tablosunun akılda kalması için pratik yöntemi öğrenelim. Bu anlatacaklarım sadece dokuzların birden ona kadar olan sayılar ile çarpımı için geçerlidir. Hadi şimdi dokuzları inceleyelim. Çarpma işleminin sonucunda dikkat ederseniz onlar ve birler basamaklarının sayı değerleri toplamı dokuz etmektedir. sıfır artı dokuz eşittir dokuz. bir artı sekiz eşittir dokuz. iki artı yedi eşittir dokuz. üç ila altı eşittir dokuz. Tüm dokuzlar için bu durum geçerlidir. Şimdi gelelim işin kolay kısmına. Bir örnek üzerinden açıklayalım. dokuz çarpı altı işleminde dokuz ile çarpılan sayıdan bir çıkartırsak bulduğumuz sayıyı yani altı eksi bir beşi onlar basamağına yazmalıyız. Hatırlarsanız sonucun sayı değeri toplamı hep dokuzu veriyordu. O yüzden dokuzdan beşi çıkarırsak bulduğumuz sayıyı yani dördü birler basamağına yazabiliriz. İşte sonucumuz elli dört. Çok kolay değil mi? Bir örnek daha yapalım. dokuz çarpı sekiz. sekizden bir çıkarsa yedi olur. yediyi sonucun onlar basamağına yazıyoruz. Ve toplamı dokuza tamamlamak için dokuzdan yedi çıkarıp çıkan sonucu yani ikiyi birler basamağına yazıyoruz. Sonucumuz yetmiş iki. birden biri çıkardık sıfır, dokuza tamamladık dokuz. iki eksi bir, bir, dokuza tamamladık sekiz yani on sekiz. üç eksi bir, iki, dokuza tamamladık yirmi yedi. dört eksi bir, üç, dokuza tamamladık otuz altı. beş eksi bir, dört, dokuza tamamladık kırk beş. Bunu örneklerde yapmıştık. yedi eksi bir, altı, dokuza tamamladık altmış üç. Bunu da örneklerde yapmıştık. dokuz eksi bir, sekiz, dokuza tamamladık seksen bir. on eksi bir, dokuz, dokuza tamamladık doksan. Bu kural sadece dokuzların birden ona kadar olan sayılarla çarpımı için geçerlidir. Yorumlarınızı bekliyorum.